Arkadaşlar Fun Run 2'yi çekeceğim bugün. Bu arada okullar tatil yani, sevinmişsinizdir. Evet, oyuna girelim. Buna girin, buna girin. En fazla olan şey A0. En fazla olan şeye giriyorlar arkadaşlar. Ve başlıyoruz. Birinciyim. Adamın kuzu. Ah, daha dakika bir gol bir öldük arkadaşlar. Ah, öldüm ya. Ve koşuyoruz. Size bu kalkan yani size şeyleri tanıtacağım. Bu kalkan size bir şey yaptıklarında koruyor. Şu anda kalkanın etkisi bitti. Ve bu da hız şeyi yani. Ben de bütün tuzaklara yakalanıyorum ya. Hız şey yani çok hızlandırıyor. Böyle diye ses geliyor ya. O da hızlandırıyor. Ve bu da adamlara geriye götürüyor arkadaşlar. İkinciyim şu anda. Birinciyi önümde gördüm. Gördüm. Gördüm yani. Başlık. Ve nelerden bahsediyoruz? Yani bu balon da şey yapıyor arkadaşlar. Koruyor bizi de. Yani şey, yıldırım geldiğinde o balon patlıyor. Bize bir şey olmuyor yani. Bu arada ikinci olduk. Bakalım kaç para verdi. 155. Polisin numarası. 155. Bu. Bu çok güzel. Çatılardan matılardan gidiyoruz arkadaşlar. Benim 3 tane adamım var. Ben şu anda para topluyorum. Aa, ne oldu ya? Herkese bundan mı çıktı? Allah Allah, sonuncuyum şu anda ya. Birinci olmam lazım. Gel lan buraya. Ha, yakaladım. Uçuyorum. Patlayacağım. Patladım. Bu roket de var yani. Roket uçuruyor, sonra da patlatıyor. Ha işte alev. Yine ölüyorum ya. Abi niye ölüyorum ben? Gel. Ya gidin. Allah. Allah, yere düştü. Aa. Çin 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 diye yaradı. Birinciyi gördüm. Önümde şu anda. Direkt sıktım. Ölmemiştir kesin. Bu mıknatıs da böyle geri çekiyor yani adamları. Lütfen kanalıma abone olmayı ya da like atmayı unutmayın. Yani o kadar da çekeceğim bayağı bir video. Daha başlık yapamadım. Başlık ne olsun diye düşünüyorum. Yaparsam da arkadaşlar Nurten Dip yaparım. Yani Nurten Dip yaparım. Orada benim videolarımı görürsünüz. Arkadaşlar ya ben Minecraft çekemiyorum. Az önce gördünüz o Minecraft çekemiyorum. Neden? Çünkü bilmiyorum. Yani nasıl yüklendiğini bilmiyorum. Paralı. Paralı oluyor. Yani ben de yükleyemiyorum. O yüzden. Hani bir gün arkadaşıma yükleyeceğim. Batu Yenen'e Özlem Yenen var. Okuldan arkadaşım Batu var. Onun çocuğu. Ve bir şey diyeceğim. O da bir kanal açmış kendine. Gör. Çok güzel bir kanalı var. Yani ona da abone olmayı unutmayın lütfen. O çünkü benim en iyi arkadaşım. Yani öyle demek. Evet arkadaşım, siz de benim arkadaşlarımsınız. Bundan sonra. Ne diyorduk ya? Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ben bayağı bir sonra videolar çekeceğim. Başlıkta yazacağım. Oradan beni bulabilirsiniz. Evet, şu anda gidiyoruz. Ay, ikinciyim. Birinci neredesin? Hiç de bakmıyorum ha buraya. Buradan da şey gösteriyor yani birinci nerede, adam nerede diye. Yani oraya gösteriyoruz. İki kere ikinci oldum ya. Bakalım sonuç ne çıkacak. Bu sefer 185. Bakalım ne alabiliyoruz. Bu 400 yapabilirim aslında. Arkadaşlar aslında yapabilirim. Bunu 420. Bir kere yapmıştım ama almak istemedim. Ben şu anda bakayım şapkalardan 500 yapabilirim. Ha bak az önce çıkmıştı arkadaşlar. 700 var. 800 var. Bu bende var galiba. Aynen var bakın. Bu. Bundan bahsediyoruz. Ama ben şu anda bunu aldım. Gözlük olarak ne alabiliriz? 25 lira. Bak bunu yapabilirim. Bunu yapabilirim. Bunu yapabilirim. Bunu yapacağım ha. Açılır belki. Bakın şu anda bir şey yapamam. Baloncuk. Arkadaşı seçiyor. Hani ayakkabılara bakalım. 600 600 yaptım arkadaşlar. 600 fazla size göre ama bana göre az. Son tur arkadaşlar, son turum. Bundan sonra başka bir video daha çekeceğim yani. Bunda da başka bir şey çekerim.
Allah, hop hop hop. Hoplayayım dedim. Birinciyim arkadaşlar. Ay senin gibi. Senin gibi panda. Koş ha, koş. Ha, koş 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 koş. Benim adım Mehmet değil. Benim adım Arda Batı. Ben uyduruk ismim, benim adım Mehmet. Aslında benim gerçek adım Arda. Yani. Arda bir de koyabilirim. Yani siz yine de beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Birinciliğimi kimseye vermeyeceğim. Ah, verdim bile. Allah. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Allah geldim patla. Aa, üçüncü oldum. Bakalım kaç para verecek? Panda gelmiş. Kurt falan gelmiş ve ben gelmişim. Bakalım. Aa, bitmiş ki. Ne oluyor? Ha, şimdi verdim. Buna görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.